Öncelikle herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Remote Access Plus isimli yazılım çözümünün hızlı kurulum ve konfigürasyonunu gerçekleştireceğiz. Remote Access Plus ürünü ajan bazlı çalışmak ile birlikte web servis arayüzü üzerinden son kullanıcı ve server makinelere güvenli uzak bağlantı gerçekleştirebilmenize olanak sağlar. Gerçekleştirilen uzak bağlantılar arzu edilmesi durumunda kayıt altına alınabilir ve A V I formatında indirilebilir. Ajanın diğer avantajları ise video konferans ve chatbox üzerinden görüşme sağlama, dosya transferi, ajan yüklü makine üzerindeki yazılımsal ve donanımsal kaynakların raporlanabilmesi, Wake on LAN, yeniden bilgisayar adlandırma, uzaktan shutdown komutu yönlendirme, uzaktan Task Manager, Remote Registry, C M D ve Event Viewer gibi yönetim modüllerine ulaşılabilmesi ve bu aktivitelerin raporlanması şeklinde sıralanabilir. Ürünü kendi ortamınızda test edebilmeniz için ise bir adet Windows sanal server makineyi United States Region ayarı ile kurabilir ve w w w nokta manageengine nokta com web sayfası üzerinde ekranda görmüş olduğunuz adımı takip ederek tüm özelliklerin açık olduğu deneme versiyonuna rahatlıkla kavuşabilirsiniz. Kurulum noktasında yapmanız gereken tek şey yalnızca Next butonlarını kullanmak olacaktır. Ürün dahili veri tabanı ve web servis yapısını beraberinde hazır duruma getirecektir. Ürün kurulumu tamamlandığında ilgili tiki kaldırıp Windows Servisler sayfasından ürünü ayağa kaldırabilirsiniz. Yazılım ayağa kalkarken otomatik olarak açılan web client nokta H T M L sayfası üzerinden son durumu sizlere bildirecektir. Ürün ayağa kalktığında ilk yapmamız gereken default admin şifresiyle login olup domain entegrasyonunu gerçekleştirmektir. Otomatik olarak algılanan testdomain nokta local isimli domain için proceed diyor ve yetkili bir servis hesabının yanı sıra şifresini giriyorum. Domain entegrasyonu sonrası home sayfası üzerinde herhangi bir cihaz ismi arattığınızda isimler karşınıza düşmeye başlayacaktır. Daha önce ajan yüklenmemiş bir makineye ilk defa bağlanmak isterseniz otomatik olarak ajan kurulumu gerçekleşecektir. Ajan kurulumunun network erişimi kaynaklı otomatik olarak gerçekleştirilemediği durumlarda alternatif kurulum yöntemlerini tercih edebilirsiniz. Ajan başarılı bir şekilde kurulduğunda bağlantının sebebini soran bir pencere gelecektir. Connect dediğimizde başarılı bir şekilde erişimin gerçekleştiğini görebilmekteyiz.
Ajan desteği ile alakalı bilmemiz gereken detaylardan bazıları ise Agent Settings sayfası altındaki Agent Protection Settings sayfasında ajan servislerinin stop edilmesi veya kaldırılmasını engelleyen konfigürasyonları hayata geçirebilir, ajan servislerini gizleyebilir veya Linux ve Mac kurulumları için credential bilgileri sağlayabilirsiniz. Buna ek olarak az önce gerçekleştirmiş olduğumuz bağlantı kayıt altına alınmamış olacaktır. Bu özelliği aktif etmek için sırası ile Admin, Remote Control Settings, Screen Recording yolu takip edilmelidir. Bu sayfada kayıt kodek türü, saniyedeki frame sayısı, video indirme opsiyonu ve son kullanıcıya bilgilendirme mesajı yönlendirme özellikleri konfigüre edilebilir. Admin sekmesi altındaki Computers alanına gelindiğinde ise arzu edilmesi halinde Manual Installation dosyası istenilen işletim sistemi türü için indirilebilir. Kurulum öncesi doğrulamaya geçiyorum. Akabinde yalnızca Next butonlarını kullanmam ajanı manuel olarak kurmam için yeterli olacaktır. Ajan kurulumları tamamlandığında Home sekmesi altında hızlı arama ve hızlı bağlantı, Tool sekmesi altında ise diğer fonksiyonları kullanmaya doğrudan başlayabileceksiniz. Bağlanmak istediğiniz cihaz üzerinde hali hazırda oturumu devam etmekte olan bir kullanıcı varsa bunu da servis ismi altında kolayca görebilirsiniz. Şimdi dilerseniz kısa bir bağlantı gerçekleştirelim ve bu bağlantıyı lokal diskimize indirelim. Server iki isimli makineyi favorilerime ekliyorum ve favoriler kısmında bağlan diyerek herhangi bir mazeret belirterek bağlanıyorum. Bu alanda Ctrl Alt Del üçlüsünü tek tıkla kullanabilirim. Giriş yapıyorum. Akabinde bağlantımı sonlandırıyorum. Bu noktadan sonra ilgili kaydı indirmek istediğimizde yapmamız gereken şey Reports, Remote Control History sayfasından download linkini kullanmaktır. Video kaydımız sağlıklı bir şekilde yürütülebilmekte. Arzu etmeniz halinde bu raporları çeşitli formatlarda export etmeniz sağ üst köşedeki alandan mümkün olacaktır. Şimdi dilerseniz chat, görüntülü konuşma ve anons özelliklerine göz atalım. Tools sekmesi altından chat alanına geliyorum. Burada her iki pencereyi eş zamanlı görebilmek için Remote Access Plus makinesi ile aynı makineye mesaj göndermeyi seçeceğim. Mesaj ikonuna basıyorum. Görmekte olduğunuz gibi son kullanıcı tarafında bir panel açıldı.
Test mesajı gönderiyorum. Karşı tarafa iletildiği görülmekte. Karşı taraftan bir mesaj gönderiyorum. Yine iletildiği görüntülenebilmekte. Sesli ve görüntülü konuşma tarafında ise son kullanıcının kabul etmesi ve gerekli donanımsal aygıtlara sahip olunması durumunda başarılı bir şekilde görüşme sağlanabilecektir. Bizlerin test ortamında kamera ve mikrofon her iki tarafta da algılanmadığından doğal bir hata ile karşılaşılmaktadır. Anons sekmesine geçecek olursak bu özellik sayesinde şirket çalışanlarına aynı anda ve tek seferde toplu olarak bildirim gönderilebilir. Bu bildirim seçilen iki tarih ve iki saat arasında arzu ettiğiniz gönderim sıklığı ile son kullanıcılar ile buluşturulabilir. Dilerseniz kaydedelim ve testimizi gerçekleştirelim. Evet, yarattığımız anonsun in progress durumda olduğunu ve ilgili bilgilendirmenin ekranıma ulaştığını görebilmekteyim. System Manager alanına geçtiğimizde ise bu alanda zengin opsiyonlar ile karşılaşmaktayız. Bir sistem üzerinde işlenen prosesler, servisler, registry kayıtları, Event Viewer kayıtları, paylaşımlar, yazıcılar ve yazılımlar görüntülenebilir. Sistemi oluşturan tüm aygıtlar görüntülenebilir, dosya indirme ve yükleme işlemleri gerçekleştirilebilir, uzaktan C M D ekranına ulaşılıp komut yürütülebilir ve lokal user listelendiği gibi gruplara üye ekleme veya silme işlemleri de eş zamanlı olarak sağlanabilir. Daha detayına inecek olursak Task Manager alanında anlık olarak yürütülen işlemler ve startup prosesler görüntülenebilir. Ek olarak dilediğiniz formatta çıktı almanız mümkündür. Computer Rename alanında yeni bir isim belirleyip uzaktan zahmetsizce restart komutu verebilirsiniz. Services alanında dilediğiniz ismi aratıp uzaktan yönetebilirsiniz. Command Prompt ekranında tercih edilen renk ve punto anlaşılır ve okunaklı olmakla beraber bu alanda uzaktan komut tetikleyebilirsiniz. Register alanında mevcut kayıtları görüntüleyebilir veya yeni bir kayıt oluşturabilirsiniz. File Manager alanında dilediğiniz cihaza arzu ettiğiniz dosyayı yükleyebilir veya indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu alanda bir dizinde yer alan dosyaların raporu da ek olarak alınabilmektedir. Event Viewer alanında Event Message alanını çok daha net görecek şekilde uzak incelemelerde bulunabilirsiniz. Elbette profesyonel bir denetleme için A D Audit Plus veya Event Tokenizer ürünleri tavsiye edilmektedir. Device Manager ajan yüklü cihazlardaki aygıtları detaylı olarak listeleyecektir. Dilerseniz bu alanda aygıtları devre dışı da bırakabilirsiniz. Shares alanında mevcut paylaşım alanları, açık bağlantı ve dosyaları görüntüleyebilir ve detaylı raporlar alabilirsiniz. Printers ve Software alanında arama yapabilir ve arzu ettiğiniz formatta rapor çıkartabilirsiniz. Son olarak User sekmesinde mevcut kullanıcılar raporu alabilir veya grup sekmesi altında lokal gruplar yaratabilir, ek olarak lokal gruplara uzaktan Active Directory kullanıcı atama işlemleri gerçekleştirebilirsiniz.
Wake Online veya Shutdown işlemlerine geçiş yaptığımızda anlık olarak bu komutları uzaktan yürütebilir veya yaratacağımız schedule'lar sayesinde her sabah cihazların açılıp her akşam belirli saatlerde kapanmasını sağlayabiliriz. Yaratacağınız shutdown policy'sinde kullanıcıları zorlamak veya zorlamamak sizlerin elinizde olacaktır. System Tools alanına geçiş yaptığımızda buraya yaratacağınız görevler ile Check Disk, Disk Cleanup ve Defragmentation işlemlerini hedef cihazlar veya önceden belirlenmiş zaman dilimleri dahilinde çalıştırabilirsiniz. Konuyu toparlayacak olursak Remote Access Plus içerisinde iletilen özelliklere tek bir ürün içerisinde sahip olabileceğiniz gibi Endpoint Central çatı çözümü altında eklenti olarak da erişebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder, gelecek rehber içerikleri takip etmenizi şiddetle tavsiye ederiz.